Derneği'ndeyiz. Ee, sevgili başkanımız Orhan Tanas'la beraberiz. Erzurum Palandöken Derneklerindeyiz. Gaziosmanpaşa e, Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ndeyiz. Sayın Başkanım, öncelikle siz kendinizden bize bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz ve Orhan Tanas'ı tanıyalım mı?
Ee, öncelikle Kıymet Hanım, e, buralara kadar gelip bizi ziyaret ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Ee, otuz yıla yakın bir tarih oldu. Ee, Gaziosmanpaşa'da ikamet etmekteyim. Ee, genelde <clears throat> işim hep ticaretle geçti İstanbul Gazi Osmanpaşa'da. Ee, emekli olana kadar gıda işiyle meşguldüm. Ee, şu anda e, Palandöken kafeterya işletmeciliği yapmaktayım. Ee, Gaziosmanpaşa Erzurum Derneği görevini de yapmaktayım. Bir bakımda Erzurumların Gazi Osmanpaşa'daki hizmetkarı olarak değerlendiriyorum. <clears throat> Bu anlamda e, Orhan Tanas aslen Erzurum Çat ilçesinden e, Yukarı Çat köyünde doğmuş, e, dokuz kardeşi olan bir şahsiyet. E, efendime söyleyeyim, e, evli, iki tane erkek evladım var. E, İsmail Hakkı Tanas, Ömer Faruk Tanas isminde. E, böyle efendim.
Peki bize dernekle ilgili yaptığınız faaliyetlerden söz eder misiniz? Ee, nereden başladık, nasıl bir noktaya getirdik ve Gazi Osman Paşa'da gerçekten hani Erzurumlar olarak e, Erzurumların gideceği bir yer e, yoktu. Bunu e, bir şekilde burada Erzurumların hizmetine sunduk. E, ve burada yaptığınız çalışmaları, e, üye çalışmaları ve üyelerinize söylemek istediğiniz şeyler nelerdir? Bu konuyla ilgili neler yapıyorsunuz ve nasıl bir yol izleme e, taraftarısınız?
E, Kıymet Hanım, e, benim e, gençliğimden beri e, Erzurum'a, şehrime bir hizmet etme noktasında bir hevesim vardı. E, ta ki iki bin on bir yılına kadar. iki bin on bir yılında e, bizim beş yüz evlerde Karadeniz Mahallesi'nde Erzurum Çat ilçesine bağlı e, ilçemizin derneği var. Yani Erzurum Çat İlçesi Derneği. E, oradaki hemşerilerimiz, komşularımız, dostlarımız beni oraya davet ettiler. E, dernek başkanlığı olmam için e, gelip gittiler, teklif ettiler. Bu biraz süreç aldı tabii ki. Ben o, o vakit yine gıda işiyle meşguldüm, market işi yapıyordum. İşlerim çok yoğundu. Hem dış dağıtım hem de market.
Buzhane falan var. Onlarla ilgileniyordum. E, netice itibariyle bu görevi arkadaşlarımı kırmayıp kabul ettim. Kongremizi yaptık. İki dönem Erzurum Çat İlçesi Dernek Başkanlığı görevini yürüttüm. Yani bir bakımda dernekçiliğe ilk basamağı oradan başladık. Bu vesileyle tabii ki siyasetle de e, iç içe olduk. E, çeşitli siyasi partilerle tanışmalarımız, sizin gibi medya mensuplarına tanışmamız oldu. Tabii ki çok da iyi oldu. Sizin gibi böyle değerli emektar, e, memlekete yerese, yöresel de, yeresel de olsa hizmet eden kardeşlerimizi de tanımış olduk. E, bu anlamda da size de teşekkür ediyoruz. Sizler de e, güzel bir görev yapıyorsunuz. İlçemizin haberlerini yayıyorsunuz, hizmetlerini yayıyorsunuz. Gelelim e, dernekçiliğe devam. İki dönem Çat İlçesi Dernek Başkanlığı yaptıktan sonra e, bir müddet ara verdim. Bir müddet ara verdim. Gaziosmanpaşa'da bir eksiklik olduğunu ve bir boşluğun olduğunu hissettim. Bu boşluk neden ortaya çıktı? Daha önce Gaziosmanpaşa Erzurumlar Derneği vardı. Sultan Gazi, Gaziosmanpaşa ilçelerimiz dönemimizin Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan döneminde Bakanlar Kurulu'nun kararıyla ilçeler ayrıldı. İlçeler ayrılınca Gaziosmanpaşa Erzurum Derneğimiz Sultan Gazi Cebeci'de kaldı. O sınırlar içerisindeydi. Ve burada bir boşluk oldu. Tabii ki e, ben sürekli federasyonda yönetimde olduğum için işte Çat Derneği'nden dolayı yönetimdeyim. Gidip geliyorum ama Gaziosmanpaşa'da bir dernek yok. Hemen çalışmalara başladım. Ee, Erzurum'un ileri gelen büyüklerimle, kanaat önderleriyle, iş adamlarıyla görüştüm. Bir çalışma başlattık. Böyle bir çalışmanın iyi olacağını söylendi. Bu görevi de biz üstlendik. iki bin on yedi yılında Gaziosmanpaşa Erzurumlar Derneği'ni kurmuş olduk. Ee, başlangıcımız Aşıcı İşhanı. Tabii ki apar topar ancak öyle bir yer bulabildik. Geniş bir yer bulamadık. Kur-, kuruluşumuzu yaptık, yönetimimizi belirledik. Orada bir buçuk yıl kaldık. Sonra şu anda bulunduğumuz Serhat Sokak'taki mekanı ben kiraladım. Palandöken kafeterya, çay evi olarak işletmeye açtım. Ee, yönetimdeki arkadaşlarımız derneği de buraya alalım. Orası bize küçük geliyor. Hem işleriniz aksıyor, gidip gelemezsiniz. Hem de e, biliyorsunuz hanların bir kuralı var. altı yedi gibi kapanıyor. altı yediden sonra gelen bir e, misafire derneğimiz kapalıdır diyemezsiniz. Açık olması lazım.
Ya derneğimiz yönetim e, kararıyla buradaki salonu aldık. Üst katta da Palandöken kafeterya çay hizmetimiz devam etmektedir. E, efendime söyleyeyim, e, altı yüz elli kişilik bir kahvaltı programımız oldu. Bir tanışma, derneğimizi tanışma ve tanıtma. O dönemin bakanları, milletvekillerimiz, e, Gaziosmanpaşa Belediye Başkanımız Sayın Hasan Tahsin Usta, Eyüp Belediye Başkanımız e, Sayın Remzi Aydın, e, ilçe e, başkanları, siyasi partilerin temsilcileri, S T K e, sorumlu olan, e, yönetimdeki olan arkadaşlar sağ olsun bizleri yalnız bırakmadılar. Güzel bir kahvaltı programı yaptık. Efendime söyleyeyim. Daha sonra birkaç aktivitelerimiz daha oldu. Tanıtma, tanışma e, adabında. E, çeşitli kuruluşlara, mesela yardım kuruluşlara yardımlarımız oldu. E, üyelerimizden, hemşerilerimizden hastası olan hastaları ziyaretimiz oluyor. Düğünlerine katılım sağlıyoruz. Sünnetlere katılım sağlıyoruz. Ee, böyle bu şekilde devam ediyor.
Evet, anladım. Ee, buradan üyelerinize vermek istediğiniz mesaj var mıdır? Yani e, üyelerinize e, gelin, hep birlikte olalım e, der miyiz?
Tabii ki Kıymet Hanım, çok önemli bir soru. Ee, teşekkür ediyorum bu soruyu sorduğun için. Biz zaten üyelerimizin, üyelerimiz için varız. Hemşerilerimiz için varız. Tabii ki Erzurumlu bütün hemşerilerimizi her zaman, her platformda davet ediyorum. Derneğimiz tabiri caizse yirmi dört saat açıktır. Her memleket insanına açıktır ve başka illerdeki insanlarımıza da hemşerilerimize de açıktır. Sadece Erzurumlar değil, her bölgede insanlar bana gelir. Bir derdi, bir sıkıntısı olduğu zaman paylaşabilir. Hastane konusunda, eczane konusunda, efendime söyleyeyim iş konusunda gücümüzün yettiği kadar destek oluyoruz, yardımcı oluyoruz, yönlendirme yapıyoruz. Ee, örneğin Kaymakamlık Vakfı var biliyorsunuz. Gaziosmanpaşa Kaymakamlık Vakfı e, yardım yapılmaktadır. E, buraya çok insanları yönlendiriyoruz. Özellikle telefon açıp destek olunmasını e, ricada bulunuyoruz. Uygun bulunursa yardım ediliyor. E, veya işte erzak sorunu, e, nakdi yardım ihtiyaçları oluyor. Bunları kesinlikle resim yapmıyoruz. Yani, yani bunu resime falan almıyoruz ki e, oradaki yardım ettiğimiz şahıslar rencide olmasın.
E, tabii ki yönetimimizle beraber çok destek olduğumuz, yardım ettiğimiz, erzak götürdüğümüz insanlarımız olmuştur. Asla bir tane resim dahi çekmiş değilizdir. Üyelerimizi de her zaman derneğimize davet ediyorum. Üye olanlar üyedir, üye olmayanlar da üye olsunlar. Hep beraber güçlü bir şekilde e, Serhat şehrimiz, güzel şehrimiz Erzurum'umuzu en iyi şekilde İstanbul Gaziosmanpaşa'da temsil edelim.
Ee, peki bundan sonraki faaliyetleriniz neler olacak? Bu konuda biraz bizi bilgilendirir misiniz?
E, Kıymet Hanım, inşallah e, yakın bir e, tarihte e, Gazi Osman Paşalı Erzurumlar olarak Türk Kızılay'ımıza kan bağışında bulunacağız. Böyle bir sözümüz var, böyle bir programımız var. Aslında beş Nisan'da olacaktı. Ee, ama e, İçişleri Bakanlığımızın e, genelgesiyle toplantı, işte efendime söyleyeyim bir araya gelme, e, bu tür şeyler yasaklandı. Ama inşallah önümüzdeki hafta e, bu ay sonunda, ayın üçünde bizim toplantımız var. Her ay yönetim toplantısı benim ayın, her ayın birinde, ikisinde ve üçünde hafta sonuna denk getiriyoruz. Arkadaşlarımla bir karara bağlayıp inşallah Gazi Osman Paşa Meydanı'nda Türk Kızılay'ına kan bağışında bulunacağız. Ee, ortam biraz daha düzelirse e, inşallah Gazi Osman Paşa Meydanı'nda yine Erzurumların bir e, tanıtma gününü, bir şölen yapmayı düşünüyoruz. Cağ kebap e, ve Erzurum'un ünlü kadayıf dolmasını e, ikram etmek suretiyle Erzurum'umuzun kültürünü, e, bar ekibini, davul zurnasını inşallah getirip burada bir faaliyet yapacağız inşallah.
Peki e, siz üyelerinizi ve Erzurumlu hemşehrilerinizi e, tekrar e, Yaşatma ve e, Yardımlaşma Derneği olarak e, memleketinize getirip oradaki insan e, kültürü yaşatmak adına yaptığınız programlar var mıdır?
E, tabii ki vardır efendim. E, en büyük örneği şudur. E, örneğin mesela bizim e, taziyelerimiz olur. Taziyelerimize çok önem veririz. Acılı olan ailelerin yanında oluyoruz. Gençlerimizi, e, hanımlarımızı bu anlamda bu işe dahil ediyoruz. Yani bu bir kültürdür. Bir acı paylaşmadır. Buna, buna çok önem veriyoruz. Bu bakımdan e, önem verdiğimiz bir noktadır. İkinci husus efendim, e, Piknik. Piknikte mesela hanımlarımızı tanıştırıp e, ileriki tarihlerde mesela bir sorun olduğu zaman veya bir ihtiyaç olduğu zaman hanım kardeşlerimiz bir araya gelip birbirine yardımlaşmayı öğretiyoruz. Nasıl yardımlaşmayı öğretiyoruz? Örneğin evlenecek biz kızımıza cehiz anlamında, e, evinin dizme anlamında, efendime söyleyeyim e, bar ekibi olarak düşündüğümüz bir proje var. E, Erzurum'un bar ekibinin kültürünü yaşatmak istiyoruz. E, davul zurnasını yaşatmak istiyoruz. Efendime söyleyeyim büyüklere ziyaret çok önemli bir şeydir. Büyüklerimize ziyaret etme noktasında bir projemiz var ve zaten devam ediyor. Ee, Ona benzer birkaç programımız, yani projelerimiz var. Bunları peyderpey e, hayata geçiriyoruz. Bir günde bir anda olacak bir şey değil tabii ki.
E, bu anlamda gençlik kollarımızı ve kadın kollarımızı kurduk anladığım kadarıyla.
Tabii bizim kadın kollarımız e, var, evet. E, kadın kollarımız çok e, güzel hizmetler yaptı. Bundan sonra da yapmaya devam ediyor. E, onlar da e, zaman zaman bir araya gelip kahvaltı yapıyorlar, toplantı yapıyorlar. E, bazı derneklere ziyaret ediyorlar. Bazı dernek kadın kolları bizim kadın kolları ziyaretine geliyor. E, yani bir yardımlaşma, bir dayanışma var. Kadın kollarımızda var, gençlik kollarımızda var. E, fakat has bu e, pandemi döneminde şu anda çok aktif değiliz. Zaten e, İçişleri Bakanlığı'nın da talimatıyla toplantı, bir araya gelme şu anda biliyorsunuz kısıtlı bir ara dönemi var şu anda. İnşallah ileriki zamanlarda bu hastalığı ülke olarak, dünya olarak atlatırsak daha güzel hizmetlerimiz olacak. Sizleri de bu faaliyetlerimize mutlaka davet edeceğiz.
İnşallah, inşallah. Ben yukarıda gördüğüm kadarıyla e, kitap okumak için insanları teşvik etmek adına bir kitaplık yapmışsınız. E, hem e, kafe tarzı bir yer, hem kitap okunan bir yer. E, bu anlamda gençlerin de çok fazla rağbet gördüğü bir yer olduğunu görüyorum. E, bu konuda bize e, neler söylemek istersiniz?
Evet. Kıymet Hanım, hem gençlerimizi hem e, yani yaşlılarımız kusura bakmasın da tabii yaşı ilerlemiş büyüklerimiz her bölgeden olgun olgun amcalarımız, büyüklerimiz, onlar bizim büyüklerimizdir.
Olgun diyoruz biz onlara. <laughs>
E, tabii ki onların e, daha rahat etme adına hem güzel e, oturma bir düzeni kurduk, e, hem kütüphane kurduk. Orada her e, yani düşünceye kitaplarımız var. Dini kitaplarımız, siyasi kitaplarımız, efendime söyleyeyim e, Belediyemizin hizmetleriyle alakalı kitaplarımız var. Oradaki büyüklerimiz gelip kitaplarını okuyorlar, zaman geçiriyorlar, çaylarını içiyorlar. Ee, ve bizde e, okey, kağıt, herhangi böyle bir oyun falan bir şey yok. Tamamen böyle çay içmek isteyen, dinlenmek isteyen, sohbet etmek isteyenler gelip Palandöken e, kafeterya, çay evinde çaylarını, kahvelerini içip e, inşallah mutlu ve memnun kalıyorlar.
Aile çay bahçesi şeklinde.
Bizim aldığımız tepkiler hep memnuniyet e, verici olan tepkiler. Biz de bundan tabii ki onur duyuyoruz. E, yani bu da bir kültürdür. Hani insanlarımıza, gençlerimize iyi şeyler sunmak lazım ki onları yaşasınlar. E, yoksa duman altında, sigara içilen bir ortamda, işte efendime söyleyeyim, kağıdın, okeyin e, olduğu yerlerde biliyorsun çok da fazla huzur olmaz. Bağırtı, gürültüler. Bizde çok şükür o tür şey yok. Hem benim e, şehrimin kültüründe fazla bu yok. Hem de benim aile yapımda bu yok. E,
E, Trabzonlu hemşerimiz burada, yanımızda Palandöken'deyiz biz. Ama burada Trabzonlu hemşerimiz de var. Evet, Trabzonlu hemşerim. E, Palandöken'deyiz.
Evet, Erzurumlar Derneği'ndeyiz. Tabii derneklerimiz Anadolu'nun belli illerinden, yörelerinden, bölgelerinden, İstanbul metropol bir şehir. Bu şehirde e, kendi illerinin kültürlerini yaşatmak için e, belli iller dernekler açıyorlar ve bu derneklerde de kültürlerini yaşatmak istiyorlar İstanbul gibi bir metropol bir şehirde. E, bizler de tabii bir Karadenizli olarak, onlar Doğu Anadolu'lu, biz Doğu Karadenizli. Biz birbirimize şey yapan, ikimiz de Doğuluyuz. Bu vesileyle e, biz de ara sıra dernek başkanımıza, Erzurumlu hemşerilerimize, kardeşlerimize e, uğruyoruz, muhabbet ediyoruz, e, hasbihal ediyoruz.
Burası sadece anladığım kadarıyla Erzurum Palandöken'e değil, e, bütün e, Türkiye'nin her iline hitap eden bir yer. E, bu anlamda burada farklı mozaikleri bir arada barındıran bir yer olduğu için herkesi görmek mümkün, herkesin insanı görmek mümkün. Bu arada eski bir siyasetçisiniz.
Tabii Erzurumlular Nene Hatun'un Nene Hatun'un torunları Erzurumlular.
Şu an
Bu vesileyle e, kültürel bağlarımız da birbirimize, birbirimize bizi bağlıyor. E, bu vesileyle tabii bütün Erzurumlu hemşerilerimizi ben selamlıyorum yani. Hepsi çok değerli.
çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eyvallah.
Allah başkanımız değerlidir.
Evet. Şimdi yanımızda bir tane amcamız var. Amca, e, az önce fark ettim böyle bana bakıyorsun falan, dedim ki bu amcama bir selam vermeden geçemem.
Teşekkür ederim.
E, bu arada Palandöken'deyiz. Siz nereliydiniz?
Ben e, Sinop Gerze.
Aa, burada Sinop Gerzeli var. Böyle bir şey yok. Siz de benim hemşerim sayılıyorsunuz. E, Palandöken e, çay evini nasıl buluyorsunuz ve buraya e, sürekli gelir miyiz?
Burada da e, burada da dostlarımız var. Tanıdıkları e, bir ziyaret sebebiyle uğradık. Sizinle de karşılaşmış olduk. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyoruz.
İyi günler.
Evet, e, Palandöken Çay Evi'ndeyiz.
Abi kitap okuyacağız.
E, burada e, olmayı bize anlatır mısınız?
Hoş geldiniz öncelikle. Burası güzel bir yer. Palandöken temiz bir e, çay ocağı. Hem de bizim derneğimiz. E, geliyoruz, kitap okuyoruz.
Ya hocam diyelim dernek mi diyelim?
Kitap okuyoruz, sohbet ediyoruz. E, sağ olasın bizim başkanımız da gelen gidene güzel bir ilgi gösteriyor. Ona da sonsuz teşekkür ederim. Size hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Efendim, e, sizin görüşlerinizi alabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Valla Çat Derneğimiz, Sayın Başkanımız burada akraba, dost, yani çevre ilçelerden de gelen akrabalar, dostlar olup oturuyoruz, sohbet ediyoruz, kitap okuyoruz, muhabbet ediyoruz. Güzel zaman geçiriyoruz yani. Keyifli geçiyor.
Burayı herkese tavsiye eder miyiz?
Elbette ki sıcak bir ortam zaten. Genellikle bizim çevre köylerden akrabalar geliyoruz, oturuyoruz, kitap okuyoruz, sohbet ediyoruz. Güzel zaman geçiyor.
Buluşma noktası burası diyoruz.
Yani Erzurum Çat
Peki, çok teşekkür
Eznikana
Derneği.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben güleceğim. Ben sana söyleyeyim, ben konuşmayacağım.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim, e, burada bir abimiz daha görüyoruz. Bir kitap okuyor galiba.
Ha, buyurun merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet, Kudüs kitap. Evet, benim de adım Kudüs.
Kudüs kitabı. Şu anda neredeyiz Kudüs'te?
Kudüs'ün Şehidin Kurtuluş, Kurtuluş'tayız şu anda.
Ee, evet, bize biraz kitaptan bahseder misiniz?
Onu oturuyoruz. Ah.
Çağırın.
E, kitap okudum, güzel bir kitap, sürükleyici. Okuyorum.
Önemli şehir.
Enerji veriyor kitap, gerçekten güzel bir şey. Herkese tavsiye ediyorum. E, Palandöken, e, işte Erzurum Derneği ve Palandöken Çay Ocağı'ndayız. Güzel bir ortam, nezih bir ortam, temiz. Her zaman herkesin gelebileceği bir yer. Başkanıma da teşekkür ediyorum.
Aile olarak da buraya gelebilirler.
Tabii ki aile olarak da gelebilirler, oturabilirler. Çok düzgün, rahat ve rahat edecek bir yer.
Çok teşekkür ederiz.
Başkanıma teşekkür ederim.
Evet. Efendim merhabalar. Ee, burada bir amcamızı görüyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok şey. Nerelisiniz efendim?
Ben Karslıyım.
Aa, Karslı. Karslı ve Erzurum'dayız.
Tabii tabii her yer, her
Evet, biraz
Evet, ben e,
yerde.
görüşlerinizi alalım.
Karslı olarak Erzurum Derneği'nin başkanı sevdiğim için, çok tertemiz bir yer olduğu için, hiçbir ayrımcılık yapmadığı için, hepimizden ilgilendiği için ben sürekli buraya takılıp kitap okuyorum, çay içiyorum, muhabbet ediyoruz.
Burada bir aile rahatlığı var anladığım kadarıyla.
E, tabii tabii ailece de rahatlıkla gelip oturabilirsiniz. Çayınızı da içebilirsiniz, kahvenizi de içebilirsiniz. Başkanımız iyi bir insandır.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim size, sağ olun.
Kapat.
Hayır, dernek başkanı. Ben karıştırayım, ben Erzurumlu.
Kapat